Seni kule altından çıkarmıyor değil mi o?
Gece zayıflığı gizler.
Geldin ki anasını siktik. Flash'ını doğru, doğru yerde at. Ne haber yarra?
Seni korkularından kurtaracağım.
Isırdım götünü.
Tamam, hiç şey yapmana gerek yok. Işınlanı var çünkü.
Batuhan.
Hı, yapma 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 yapma. Yapma. Yapma hoca yapma. Geldim. Ama oradan oradan çıkıyor.
Batuhan aldık bunu.
Işık herkese ulaşıyor.
Aldık bunu.
Şafak herkes için geliyor.
Evet, Caitlyn oyunu bilmiyor.
Karmaşadan karmaşa doğar. Kaos geçici bir hevesten ibaret. Hepsi bu.
Çok güzel. <clears throat> Caitlyn'e beleş verdim amına koyayım. Geliyorum ya, onu sikerim amına koyayım.
Hepsini bütünleştireceğim.
Bu kim lan?
Kim? Renekton mu?
Amına koduma bak ya.
Kolunu bacağını topladığında yeniden karşıma çık.
Kelimeler anlamsız. Kararı kılıçlar versin. Gölgelerin üstüne yükseleceğim.
Ben tek de alıyorum ha ya.
Hani siktiğim ya.
Takip et ve kazan.
Karabalta lazım ya. Karabaltayı koyayım.
Evren kurtuluşunu bekliyor. Ben geceyi paramparça eden ışığım.
Batuhan bunu alacaklar, gelsene. Gelsene buraya.
Burada şu an bu.
Ben geliyorum o zaman. Amını siktim onu. Amını siktim seni. Darius aşağıda, gel ittirelim burayı, amını sikelim buranı. Batuhan gel.
Bana kaldı. Biliyorum da. Biliyorum da. Yanlış yaptım.
Ultisini harcadı Batuhan, kesersin artık.
Işığa ışık yapar.
Helal sana. Helal lan.
Gerçek inanç her yeri aydınlatacak.
Kestiniz onu. Helal lan size.
Vurma vurma.
Kendine yoldaş aramaz. Tek amacı yıkımdır. Arkamda altı oldu.
Oo kaç çok oğlum.
Vur Batuhan, vur vur. Amını sik onu.
Aldık bunu da. W'si yok bunu. Arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel.
Geldim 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 geldim. Amına koydum, götünü ısırırım seni böyle.
Zafer
Batuhan vur.
Onlara bulaşma bulaşma.
Batuhan tutacağım tutacağım tutacağım.
şafağın olacak.
Onlara bulaşma, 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 bulaşma.
Batuhan tut tut.
Asla
Ulan mal
Amcıklar.
yılmayacağım.
ultiyi kaçırdı ha. Çok kötü ulti attı.
Kaos.
Ne yapıyorsunuz lan? Ya.
Ya hasar yedi.
Aa girmeyecektiniz. O siktir bota sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Ben deliyim Ali abi. Bana bulaşmayın.
Yollar ıslah.
Hı. Ali abi. Alt Flash atmayacağım bunlar için.
Aldınız orayı.
Şafak herkes için geliyor.
Sen açtın oradan kuleyi Ali abi.
Karanlık solup giderken zayıflığını gün yüzüne çıkaracağım.
Çek. Çek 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 çek. Yolunu siktiğimin Darius'u.
Aracı ihtiyacı var.
Bitiremediler lan.
Ben fırtınayım.
Helal lan Batuhan sana.
Seni kaostan kurtaracağım.
Kolay.
Bu kadar baba, bu kadar, bu kadar, bu kadar lan.
Ah! <laughs> Atarlı giderli Renekton'a ne oldu Ali abi?
Amına kodum.
Laf maf atıp duruyordu.
Sesi çıkmayın. Ne oldu, sesi çıkmayın.
Allah'ım ya. Jungle Diff.
Jungle'ın anasını siktik. Kule altında kesiyordum az kalsın piçi.
Mal oldular ya.
Darius'muş yarrağımın kafası.
bir, iki, üç, dörtte dört mü attım lan ben daha demin?
Galiba aynen. Bakın ne kasmışım lan amına koyayım.
Fenaydı ya. Ben de ölmüyordum ki. Riven da çok güçlü ya.
<laughs> Renekton'a ulti bitkinlik amına koyayım, <laughs> anasını sikiyordum. <laughs> Valla. Sen ne sövüyordur var ya, ne sövüyordur.
Şu an kuduruyor ya. Yemin ederim kuduruyor şu anda.
Ulti bitkinlik ne amına koyayım ya, vicdansızım ben amına.